Herkese merhaba arkadaşlar. Karakterimi almadan bir yere gitmeyeceğim ya. Bu var mesela bak. Niye sil, niye sil, niye sil ya. Bak seksen bin alayım mı arkadaşlar? Almayacağım. <laughs> Alayım mı arkadaşlar? Almayacağım. Bu hali kötü kötü. Arkadaşlar şimdi. Oo bak bu iyi. Bende bu var arkadaşlar, en güzel karakterim bu. Bak bu da var. Bu da var. Ama benim en sevdiğim karakter tabii ki de seçtiğim. Ee, merhaba <laughs> arkadaşlar. Burada bir tane oyun oynuyorum. Ee, burada öyle bir dikkatli olmak. Daha çok arttırdım. Bak. Değ değdiğim an öldürürüm. Arkadaşlar reklam çıktı. <gasps> Reklamda oynayamıyorum arada sırada. Evet başladık. Yuhu! Ben bir şey bir şey kullanmayacağım. Bugün oyunun hilesi yok arkadaşlar. Hile falan filan hiç yok. Hile yok arkadaşlar. Şimdilik öldük ama onu boş verin. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi. Evet. Bir daha başlayalım arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak. Şöyle havadayken, e, havada trenin üstündeyken e, böyle yaptım. U- uçarken bile takla atmış oluyorsunuz. Bakın böyle. Oo, en sevdiğim şey roket. Arkadaşlar burada rokette bayağı para topluyorsunuz. Yukarıda falan filan hiç engel yok. Bu oyunu bilenler varsa e, bu oyunun adı Subway Surf. Bilenler varsa e, yüklesin. E, en baştaki adam da güzel oluyor yani. En baştaki karakter de güzel. Olsaydı ben en baştaki karakterle oynardım hep de. Çünkü en baştaki karakterin en sondaki kılık var ya. En sondaki karakterin kılığı. En son kılığı. Kırmızı kılık var ya. Yan tarafta alt kılık. İşte o. En baştaki o karakterin kılığını değiştirsen daha güzel oluyor yani. Hiç yapma. <laughs> O kadar yüksek zıplıyorum ki artık. Bot <coughs> Bot falan filan hiç almayacağım. Direkt geçiyorum arkadaşlar. Bugün fazla yere düşmeme oynuyoruz. Fazla yere düşmeme de iyi. Arkadaşlar yere fazla yerde fazla bir kere yerde geçtik mi e, hiç bir daha yere hiç yemeyeceğim. Tamam, birkaç kere yere geçtik. Niye hep bir yere geçmek yok ama. Tamam mı arkadaşlar? Ee, arada sırada size odaklanıyorum. Ee, şu anda paramız evet bayağı iyi toplamışız. Ee, reklam çıkıyor biliyorsunuz. Gir. Oyna. King. Oo, güzelmiş. Çok güzel arkadaşlar. Bu ne ya? Ha. Evet arkadaşlar. Şimdi çok bilinmeyen bir şey aldık. <gasps> Arkadaşlar öldük, bu ne la? Çok garip bir şey. Ha, hemen sandık alıyoruz abi burada. Bunlar iyi. Evet. Oo, bunu almışım. Çok iyi. Süresi var. Evet. İkiz kardeş. Evet arkadaşlar. Bayağı güzelmiş. Evet. Şimdi Paris bölgesiymiş. Evet arkadaşlar, yükleniyor. Yüklensene hadi ya.